Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Pascal üçgeni ve binom açılımıyla ilgili ileri düzey sorularımızı çözeceğiz. Hemen başlayalım. A ve B birer reel sayı, N pozitif tam sayıdır. A artı B'nin n'inci kuvveti gibi bir ifade verilmiş. Buradaki ifade A'nın azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan 6. terim. Buradaki ifade A'nın azalan kuvvetlerine göre açıldığında sondan 5. terimmiş. Bu açılımda A ve B kutularında belirtilen terimler birbirine eşittir. A artı B üzeri N ifadesinin katsayılar toplamı nedir? Katsayılar toplamı için burada A ve B'ye 1 diyoruz arkadaşlar. 2 üzeri N nedir diyor. Yani N'yi bulmalıyız. O zaman hemen kuralımızı bir hatırlayalım. Böyle bir ifadede baştan R artı 1. terimi bulmak istersek arkadaşlar, N'in R'li kombinasyonu çarpı A üzeri n eksi R çarpı B üzeri R şeklinde hesaplarız. Sondan R artı 1. terim soruluyorsa yine n'in R'li kombinasyonu çarpı A üzeri R çarpı B üzeri n eksi R ile hesaplarız. Burada A ve B'nin kuvvetleri yer değiştiriyor arkadaşlar. Şimdi A'yı bulmaya çalışalım. A'nın azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan 6. terim diyor. Bu ne demektir? N'in 5'li kombinasyonu çarpı A üzeri n eksi 5 çarpı B üzeri 5'tir. Bu ifade buradaki ifadeye eşitmiş. A'nın azalan kuvvetlerine göre açıldığında sondan 5. terim diyor. O zaman n'in dörtlü kombinasyonu çarpı A üzeri 4 çarpı B üzeri n eksi 4 olacaktır. Bu iki ifade birbirine eşitse A'nın kuvvetleri eşit olmalı, B'nin kuvvetleri eşit olmalıdır. Bir tanesini seçelim arkadaşlar. O zaman burada n-5 eşittir 4'ten n'imiz 9 gelir. Buradan yapılabilir. B'nin kuvvetlerinin eşitliğinden yapılabilir. Ya da arkadaşlar n'in 5'li kombinasyonu n'in 4'lü kombinasyonuna eşittir mesela. Buradan da 5 artı 4'ten n'in 9 geldiğini görürüz. N'imiz 9 ise yerine yazalım. Katsayılar toplamı 2 üzeri 9 olur. İkinci soruda n bir doğal sayı olmak üzere 3x eksi 1 üzeri n ifadesinin açılımı ile ilgili 1, 2, 3 bilgileri veriliyor. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? N eşittir 5 için sabit terim eksi 1'dir. Arkadaşlar sabit terimde bilinmeyene 0 yazıyoruz. Ve n yerine 5 yazdığımızda eksi 1'in 5. kuvvetinden eksi 1 gelir.
N eşittir 4 için katsayılar toplamı 16'dır diyor. Arkadaşlar ifademiz 3x eksi 1 üzeri 4'tür. Katsayılar toplamında bilinmeyene 1 yazıyoruz. O da 3 eksi 1'den 2 olur. 2 üzeri 4'ten 16 olur. Bu ifade de doğrudur. 2n artı 1 terim vardır diyor. Arkadaşlar bu ifadede terim sayısı n artı 1'e eşittir. Yanlıştır. 1 ve 2 cevabımızdır. Üçüncü soruda AB verilmiş. X5, Y3. A eksi B'nin mutlak değeri nedir diyor bize. Şimdi arkadaşlar madem A eksi B diyor, şu aşağıdaki ifadeyi eksiyle genişletelim ve bunları alt alta toplayalım. X'in azalan kuvvetlerine göre yazalım arkadaşlar. Bakın artı x üzeri 5 var. Sonra eksiyle dağıttığım için eksi 5x üzeri 4 y var. Sonra artılı bu ifade var. 10x küp y kare. Sonra da arkadaşlar eksiyle dağıtıyorum. Eksi 10x kare y küp. 5x y üzeri 4 eksi y üzeri 5 şeklinde yazdık bu ifademizi. Arkadaşlar buradaki ifade x eksi y'nin 5. kuvvetine eşittir. Nereden anladık? Bakın şuraya 5'in sıfırlı kombinasyonunu ekledik. X'in azalan kuvvetlerine göre yazıyorum. Burası da arkadaşlar 5'in birli kombinasyonudur. 5'in birli kombinasyonu 5'e eşittir. Burası ise 5'in ikili kombinasyonudur. 10'a eşittir. 5'in üçlü kombinasyonudur. 10'a eşittir. 5'in dörtlü kombinasyonu ve 5'in beşli kombinasyonu olur. X'in azalan kuvvetlerine göre yazıldığında. Burada da eksi artı eksi artı olduğundan araya eksi gelecek. O zaman x yerine 5, y yerine 3 yazalım arkadaşlar. Onun da 5. kuvvetinden 2 üzeri 5, 32 gelir. Dördüncü soruda aşağıda 2x eksi 3y artı 1'in 5. kuvveti ifadesinin binom açılımı ile ilgili pano çalışması yapacak öğrenciler verilmiştir. Öğrencilerin kartonlara yazdığı ifadelerin doğru olanları panoya asılacaktır. Hangi kartonlar panoya asılır? Ne demiş? Katsayılar toplamı eksi 1'dir. Katsayılar toplamı için burada bilinmeyenlere 1 yazıyorduk arkadaşlar. 2 çarpı 1 eksi 3 çarpı 1 artı 1'in 5. kuvvetinden bakın 0 geldi. Demek ki katsayılar toplamı 0 olacakmış. Birincisi yanlış. Sabit terimi 1 demiş. Bunun için bilinmeyenlere 0 diyorum. 1 üzeri 5'ten 1 gelir. İkinci ifade doğrudur. Terim sayısı 12'dir diyor. Şimdi arkadaşlar bize şöyle deseydi. 2x eksi 3y'nin 5. kuvveti deseydi o zaman terim sayısına ne diyecektik? 5 artı 1'den 6. Fakat burada parantez içinde 3 tane ifade var. İşte böyle bir durumda kuvvetine ne dersek arkadaşlar şöyle hesaplıyoruz. N artı 1 çarpı n artı 2 bölü 2 şeklinde hesaplıyoruz. Burada n'miz 5. 5 artı 1'den 6. 5 artı 2'den 7 bölü 2'den 3 kere 7 21 gelir. Burada 12 demiş, yanlıştır. Cevabımız yalnız 2'dir.
Beşinci soruda ifadesi A'nın azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan 3. terim nedir diyor. Baştan 3. terim için arkadaşlar ilk soruda kuralımızı vermiştik. O şekilde yapacağız. 5'in ikili kombinasyonu çarpı A üzeri 3'ün 5 eksi 2. kuvveti çarpı 2A'nın ikinci kuvveti. 5'in ikili kombinasyonu 10'dur. Buradan arkadaşlar 3 gelir. A üzeri 9 gelir. Buradan da 2'nin karesinden 4, yanında da A kare var. Çarptığımızda 40 çarpı A üzeri 11 gelir. İfadesi A'nın azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan 4. terim nedir? Arkadaşlar 7'nin üçlü kombinasyonu çarpı A karenin 7 eksi 3. kuvveti çarpı eksi 1 bölü A küpün 3. kuvveti. Burayı düzenleyeceğiz. 7'nin üçlü kombinasyonu 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 faktöriyeldir. Buradan 4 gelir. A üzeri 8 gelir arkadaşlar. Eksinin tek kuvveti de eksidir ve 1 bölü A üzeri 9 gelir. Şunlar gider. 35 eksi 1 ile çarptığımızda eksi 35 olur. A üzeri 8 ile A üzeri 9'u sadeleştirdiğimizde burada bir tane A kalır. O zaman cevap eksi 35 bölü A'dır. 7. soruda ifadesi A'nın azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan 4. terimin katsayısı 448'dir diyor. N gerçek sayısı nedir? Baştan 4. terime bir bakalım arkadaşlar. 8'in üçlü kombinasyonu çarpı A karenin 8 eksi 3. kuvveti çarpı NA'nın 3. kuvveti olacak. Buradaki katsayısı arkadaşlar 448'e eşitmiş. Şimdi 8'in üçlü kombinasyonu 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 faktöriyeldir. Buradan da arkadaşlar A üzeri 10 gelir. Burada n küp A küp gelir. Şimdi A önemli değil. Katsayıya bakacağız. Katsayımız bunların çarpımı arkadaşlar. Şunlar gider, 7 kere 8 56 çarpı n küp eşittir 448. Buradan n küp 8 gelir arkadaşlar. O da 2 üzerinin küpünden n'yi 2 bulmuş oluruz. 8. soruda ifadesinin açılımdaki sabit terim nedir? Arkadaşlar ne yapıyorduk? Bilinmeyen yerine 0 yazıyorduk. Fakat burada 0 yazarsak 2'nin 0'a bölümü tanımsız yapmaktadır. O zaman bu soruyu böyle çözmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi diyeceğiz ki 8'in r'li kombinasyonu çarpı a üzeri 8 eksi r çarpı eksi 2 bölü a'nın r'inci kuvveti olacak. Madem sabit terim arıyoruz, burada a'ya bağlı bir ifade olmamalı. Şunu tekrar düzenleyelim. 8'in r'li kombinasyonu çarpı a üzeri 8 eksi r çarpı eksi 2'nin r'inci kuvveti bölü a üzeri r olarak şunu parçaladım. Ne dedik? A'ya bağlı ifade olmamalı. O zaman bunlar sadeleşmeli değil mi arkadaşlar? Sadeleşecekse kuvvetleri eşit olmalı.
8 eşittir 2R'den R'miz 4 olur. R'miz 4 ise 8'in dörtlü kombinasyonu 8, 7, 6, 5 bölü 4, 3, 2, 1 çarpı R'yi 4 bulmuştuk. Eksi 2'nin 4. kuvvetinden 16 gelir. Şuradan bir sadeleştirme yapalım arkadaşlar. Ne yapalım? Şuradan 10 geldi. 10 çarpı 16 160 geldi. Bir de 7 var. 6 kere 7 42, 1120 olarak cevabımızı buluruz. 9. soruda x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan 5. terim sabit sayıdır diyor. Buna göre n nedir? Arkadaşlar hemen yazalım. Baştan 5. terim nedir? N'in dörtlü kombinasyonu çarpı x karenin n-4. kuvveti çarpı 1 bölü x küpün 4. kuvveti olacaktır. Madem bu terim baştan 5. terim sabit bir sayı arkadaşlar, x'ler sadeleşiyor demektir. Şu ifadeyi biraz daha düzenleyelim. X üzeri 2n eksi 8 bölü x üzeri 12. Burada x'lerin tamamı sadeleşiyorsa kuvvetleri aynı demektir. 2n eksi 8 eşittir 12'den 2n 20 ve n'yi 10 bulmuş oluruz arkadaşlarım. 10. soruda bir eşitlik verilmiş. Açılımında a çarpı x küp var. A nedir diyor. Bu ne demek arkadaşlar? X küplü ifadenin katsayısı nedir demek. O zaman şöyle düşünelim. 7'nin r'li kombinasyonu çarpı 2x üzeri 7 eksi r çarpı eksi 1'in r'inci kuvveti eşittir a çarpı x küp. Şimdi bu ifadeyi biraz daha düzenleyeceğim. 7'nin r'li kombinasyonu çarpı 2 üzeri 7 eksi r çarpı x üzeri 7 eksi r eksi 1'in r'inci kuvveti a çarpı x küp. Madem bu iki ifade birbirine eşit, x'li ifadeler birbirinin aynısı olmalı ve x'in kuvvetleri eşit olmalı. O zaman 7 eksi r eşittir 3'ten r'yi 4 bulmuş oluruz. Peki r'miz 4 ise buradaki a yani katsayı nedir? Hemen şuraya 4 yazıyorum. Buraya 4 yazıyorum. Şuraya 4 yazıyorum. Zaten şunlar birbirini götürüyor arkadaşlar. 7'nin dörtlü kombinasyonu 7'nin üçlü kombinasyonuna eşittir. O da 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 faktöriyeldir. Buradan 2 üzeri 3 gelir 8'dir. Eksi 1'in dördüncü kuvveti de artı 1'dir. Buradan a'yı bulmuş olacağız. Şunlar gider. 5 kere 8 40. 7 ile çarptığımızda a'yı 280 olarak buluruz. 11. soruda sabit terimin eksi 140 olduğunu söylemiş. M bölü K nedir diyor. Şimdi arkadaşlar sabit terim için x'li ifadelerin ifadede olmaması lazım.
X'lerin sadeleşmesi lazım tamamen. O zaman şöyle yazalım. 7'nin R'li kombinasyonu çarpı kx küp bölü m'nin 7 eksi r'inci kuvveti çarpı eksi m kare bölü k kare x4'ün r'inci kuvveti olur. Ve burada sabit terim eksi 140'a eşitmiş. Ne demiştik? X'ler birbirini götürmeli ki sabit terime ulaşalım. Mesela buradan baktığımda arkadaşlar x'in kuvveti 21 eksi 3r'dir. Burada ise arkadaşlar x'in kuvveti x üzeri 4'ün r'inci kuvvetinden 4r'dir. Bunlar bu şekilde sadeleşecekse kuvvetler birbirine eşit olmalı. 21 eksi 3r eşittir 4r'den 21 eşittir 7r. R'yi 3 bulmuş oluruz. R'miz 3 ise arkadaşlar şuraya 3 yazacağım. Şuraya 3 yazacağım. Şuraya 3 yazacağım. Zaten burada x'li ifadeler sadeleşecek. Sabit terimi buluyoruz ya. X'li ifadeler sadeleşiyor. Geri kalan ifadeleri düzenleyelim. 7'nin üçlü kombinasyonu az önce de bulmuştuk. 35'e eşitti. Burada K bölü M'nin 4. kuvveti alınıyor arkadaşlar. K üzeri 4, M üzeri 4 oldu. Burada eksi M kare bölü K karenin 3. kuvveti alınıyor. Eksili bir ifadenin 3. kuvveti olduğu için yine eksi olacaktır. Ve M üzeri 6 bölü K üzeri 6 olacaktır. Bu ifade eksi 140'a eşitmiş arkadaşlar. Şimdi sadeleştirdiğimizde mesela kaç kere var? 4 kere var. Eksiler de birbirini götürür. K üzeri 4 ile K üzeri 6'yı sadeleştirdim K kare. M üzeri 4 ile M üzeri 6'yı sadeleştirdim M kare. İfade M kare bölü K kare eşittir 4 geldi. Karekökünü aldığımızda M bölü K ya buradan 2'ye eşittir ya da arkadaşlar eksi 2'ye eşittir. Hangisi olabilir diyor. Cevaplarda eksi 2 var. Ve son sorumuz, ifadesi A'nın azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan ikinci terim hangisidir diyor. Baştan ikinci terim için 5'in birli kombinasyonu çarpı A üzeri 5 eksi 1 çarpı 3B üzeri 1'i alacağız. O zaman buradan 5'in birli kombinasyonu 5 gelir. A üzeri 4 çarpı 3B'den 15 çarpı A üzeri 4 B ifadesi gelir arkadaşlarım. Evet gençler, böylelikle ileri düzey sorularımızı da çözdük. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.